Merhaba arkadaşlar, A Y T serimizin ikinci kısmındayız. Doğruda açıların ikinci kısmı tabi. Yedinci sorudayız arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, burada iki tane kare verilmiş. Bakın burada kırk derece, burası yüz on derece. İki de paralel, tane, paralel doğru verilmiş. Sağa bakan açımız kırk, sola bakan açımız doksan. Şurada sağa bakan açımız var bakın arkadaşlar. Şurası doksan, burası doksan, yüz on ise buraya ne kalır arkadaşlar? yetmiş derece kalır. Bir sola bakan açımız doksan. Sağa bakan açımız da x arkadaşlar. Sağa bakan açılarımız kırk, yetmiş artı x eşittir. Sola bakan açılarımız doksan artı doksan arkadaşlar. Buradan x'in yüz seksen eksi yüz on olduğu ve x'imizin arkadaşlar yetmiş çıktığı görülüyor. Evet. Yedinci sorumuzun cevabı arkadaşlar neymiş? Bursa'ymış. Sekizinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden. Yine açıortaylar verilmiş sevgili arkadaşlar. Açıortaylar verildiği zaman yapacağımız tek hareket neydi? A, A diyoruz buraya arkadaşlar. Şunlara da sevgili arkadaşlar B, B diyelim. Bakın iki A ise şurası iki A ise burası da arkadaşlar iki A olur mu? Olur. Şurası altmış dört ise arkadaşlar A ile B'nin toplamı bir üçgende değil mi? Bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. A artı B'nin altmış dört o derece olduğu görülüyor. Buradan arkadaşlar bakın şurada bir doğru açımız var. Biz iki A ile iki B'nin toplamını bulursak X'i bulmuş oluruz arkadaşlar. iki parantezinde A artı B nedir? yüz yirmi sekizdir. A yüz yirmi sekizdir. iki tane A, iki tane B artı X'in toplamı yüz seksen olacağı için arkadaşlar X'imize ne kalır? yüz seksen eksi yüz yirmi sekizden arkadaşlar X eşittir elli iki olarak cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır. Evet. Dokuzuncu sorumuz yine bir saat sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Saat soruları çözülürken iki yolumuz var biliyorsunuz. Birincisi formülden yapıyoruz arkadaşlar. Formülümüz neydi? Önce formülümüzü arkadaşlar şuraya ben bir formülümüzü yazayım. Soruda ne diyor? Şekildeki saat dokuzu göstermektedir. on dakika sonra akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derecedir arkadaşlar? Şuraya yazıyorum formülümüzü. on bir çarpı dakika eksi altmış çarpı saat arkadaşlar mutlak değer içerisinde bölü iki bize arkadaşlar akreple yelkovan arasındaki açıyı verir. Tabi burası eksi çıktığı zaman arkadaşlar diğer taraftan dar açıya bakarsınız arkadaşlar. Şimdi bu soruda bakıyoruz dokuzu on geçe diyor. Sevgili arkadaşlar dokuzu on geçe ise on bir çarpı on, dakikamız on, saatimiz ne arkadaşlar? dokuz. Tabi yirmi biri almıyorsunuz arkadaşlar. Alfa. Buradan Mutlak değerin içerisi arkadaşlar beş yüz kırk bölü iki eşittir alfa. beş yüz kırktan yüz on çıktı arkadaşlar, ne kalır? Eksi dört yüz otuz mutlak değer içerisinde bölü iki alfa. Alfamız arkadaşlar ne olur? iki yüz on beş derece olur. O zaman bizim arkadaşlar nereyi bulmuş olduk? dokuz e, akrebimiz şöyle dokuz ile on arasında bir yere gelir. on geçe şurası ise arkadaşlar biz şu açıyı bulmuş olduk arkadaşlar. iki yüz on beş derece. O zaman burası nedir? Ee, üç yüz altmıştan iki yüz on beş çıkınca yüz kırk beş derece kalır arkadaşlar. Peki diğer yoldan nasıl buluruz arkadaşlar? Diğer yoldan şöyle buluruz. Biliyorsunuz arkadaşlar dokuz ile on arasında otuz derecelik bir açı var arkadaşlar. O zaman nedir? altmış dakikada otuz derece dönüyorsa arkadaşlar on dakikada on dakikada kaç derece döner arkadaşlar? altıya böl altıya böl beş derece dönecektir. Peki şu yelkovanımız arkadaşlar ikinin üzerinde olmayacak mı? Bakın şurayla şuradaki açı arasındaki açıyı bulacağız arkadaşlar. Nedir? otuz burada var. otuz da burada var. Bir otuz da burada var. Bir otuz da burada var. dört çarpı otuz yüz yirmi yapar arkadaşlar. Şuradan da beş derecemiz vardı. yirmi beş derece de buradan gelir arkadaşlar. Yine yüz kırk beş derece olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, şöyle bir sorumuz var. Bu sorularda yeni nesil sorularından bir tanesi arkadaşlar. Diyor ki şekildeki aynaya bir lazerden gelen ışın ile aynadan yansıyan ışın arasındaki açı seksen derece. Bir kere şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bir aynaya gelen ışın ile yansıyan ışın arkadaşlar şuradaki açılarımız bir kere eşittir arkadaşlar. Onu bilelim. elliye ellidir arkadaşlar. Onları bilelim. Sonra diyor ki bu ayna O noktası etrafında ve saat yönünde arkadaşlar, saat yönü negatif yön, negatif yönü yirmi derece döndürülürse lazerden gelen arkadaşlar lazerden gelen ışın lazerden gelen ışın arasındaki açı kaç derecedir diyor. Bakalım şöyle bir döndürdüğümüz zaman arkadaşlar yirmi derece döndürelim buradan. yirmi derece geldi arkadaşlar. Şurası da ters açıdan yirmi derece olur mu? Olur arkadaşlar. Peki şuraya ne kaldı arkadaşlar? Şuraya ne kaldı? otuz derece kaldı. Ha, gelen ışın o zaman otuz derece gelecek arkadaşlar. O zaman yansıyan da arkadaşlar şuradan otuz derece yansımayacak mı? Yansıyacak. Geriye kalan arkadaşlar yer neresidir? Şurası ne olur arkadaşlar? Şu açı yüz yirmi derece olur arkadaşlar. Evet. on birinci sorumuza geldik. on birinci soruda arkadaşlar klasik bir doğru açı sorusu. Yapacağımız hareketler şunlar arkadaşlar. A, B ile F, E birbirine paralelse şunlar da dikmiş arkadaşlar. Şu C, D ile D, E dikmiş. Şu kırık köşeyi gördük mü arkadaşlar? Gördük. Bu kırık köşeden şöyle bir paralel çekersem ben arkadaşlar şu A B ve F E'ye paralel çekersem işim kolaylaşır arkadaşlar. Yöndeş açılardan yetmiş ise burası da yetmiştir. O zaman sorunun işi bitmiştir arkadaşlar. yetmiş, doksan burası arkadaşlar yirmidir. Peki şurası yetmiş ise şu açıda iç tersten yetmiş olacağı için x'imiz arkadaşlar ne kalır? elli kalır arkadaşlar. elli sonuç belli sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik on ikinci sorumuza. A B D E'ye arkadaşlar paralelmiş. Oradaki A B C açılarını görüyoruz. Yukarıdaki verilere göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bu tip sorularda da yine arkadaşlar şuradan kırık köşeden şöyle bir paralel çektiğim zaman arkadaşlar şu ana paralellere. Şurası A ise burası kaç derecedir arkadaşlar? yüz seksen eksi A'dır. Peki bu C ise şuranın tamamı da C değil midir arkadaşlar? Evet, C'dir. O zaman C B artı yüz seksen eksi A'dır arkadaşlar. Dolayısıyla A'yı isterseniz bu tarafa alın. İsterseniz arkadaşlar C'yi bu tarafa alın arkadaşlar. Bakın nedir? Doğru mu yaptık? B artı yüz seksen eksi A C'ye eşittir arkadaşlar. Şimdi A'yı bu tarafa aldığım zaman A artı C yüz seksen artı B kalır mı? Cevaplarda var mı bakıyoruz arkadaşlar. Cevaplarda var mı? Bakalım. Evet. C şıkkı olarak arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Kolay gelsin arkadaşlar.